Dile getirdiğim, yazılı soru önergesi verdiğim seçim bölgem Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeki D400 karayolunun duble yol yapılmaması sebebiyle yüzlerce canımızı bu yolda yapılan kazalarda yitirdik. Neredeyse her gün yeni bir kaza oluyor ama halen yapılmadı. Eski Ulaştırma Bakanı Cahit Turhan ile makamına giderek bizzat görüştüm. Bu yolun bir an önce yapılması beklentimizi söyledim. Ama sonuç alamadık. Halen de alamıyoruz. Bir kez daha buradan sizden rica ediyorum. Sayın Bakan, lütfen bir an önce Nurdağ ölüm yolu olarak bilinen bu yola bir an önce duble yol çalışmasını başlatın. Daha fazla canımızı bu yolda kurban vermeyelim. Sayın Bakan, yine Gaziantep'imizin Kargamış ve Oğuzeli ilçeleri arasındaki yolun dar ve asfaltlanmanın sağlıksız olması da bölgede yaşayan vatandaşlarımızın bir sorunudur. Bu yolun da bir an önce yapılması gerekmektedir. Gaziantep'in organize sanayi bölgesine giden yeni yerleşim merkezi olan Beykent'te trafik ve nüfus yoğunluğunda ciddi bir artış vardır. Bu bölgede çok fazla trafik kazası meydana gelmektedir. Üst geçit yapılması zorunlu hale gelmiştir.